Dedem şimdi ne kadar sevinecek değil mi anne?
Bilmiyorum oğlum. Bilmiyorum.
Neşe! Aman yarabbi, siz mi geldiniz? Aman da benim tosunum gelmiş, aslanım gelmiş. Hoş geldin kızım. Celal nerede, gelmedi?
O gelmedi anne.
Hayır mı kızım?
Anne içeri geçsek. Fena haldeyim. Biraz soluklanalım olmaz mı?
Olur tabii yavrum. Geçin geçin.
Abla?
Canım Fatih'im nasılsın?
Yine mi abla?
Boş ver. Girelim içeri.
Karıştırma şimdi Fatih.
Sen devam et anne. Görmezlikten gelmeye devam edin. Abla, niye katlanıyorsun ki şu adama?
O nasıl söz öyle Fatih? Cahil cahil konuşma.
Yalan mı anne? Şu haline bak ablamın.
Tamam.
Tamam Fatih, iyiyim ben.
Bana bak. Babam birazdan gelir. Sakın onun yanında da böyle yangına körükle gitme, tamam mı?
Öf öf!
Neşe, yine neden kavga ettiniz be kızım?
Artık bir sebep gerekmiyor anne. Yerli yersiz, evde, dışarıda hep kavga, hep kavga.
Çocuk sıkıntıda herhalde.
Anne, sopayı yiyen benim. Ne demek çocuk sıkıntıda?
Şey yani kızım hani canı sıkkın olmasa şey yapmaz diye ben...
Hayır anne, anlamıyorsun. Canımın yanması önemli değil. Ama hayvan yerine konmak, dayakla laf anlatılan biri olmak koyuyor insana. Anlıyor musun anne?
Neyse baban gelecek birazdan. Ona ne diyeceğiz?
Yalan söylemeyeceğim anne. Her şeyi olduğu gibi anlatacağım.
Ama bak kızım...
İstemezse giderim anne. Kızarsa kızsın.
Heh, babanız da geldi. Hoş geldin Halil.
Hoş bulduk. Kızım hoş geldin.
Nasılsın baba?
Celal nerede? Gelmedi mi?
İşi varmış onun Halil. Gelecek sonra. Hadi oturalım hemen, acıkmışsınızdır. Dede!
Aslanım benim. Gel bakalım. Ellerimizi yıkayıp gelelim.
Anne niye öyle söyledin?
Ya ne deseydim kızım? Zıvanadan çıkar vallahi baban.
Çıksın anne. Bu meseleyi konuşmam lazım.
Hangi meseleyi konuşman lazımmış?
Hadi ama canım. Sofra bekliyor. Hadi.
Söyle bakalım neymiş bu mesele?
Şey baba...
Yahu yok bir şey.
Sen karışma Cahide. Anlatsın kendisi. Nedir mesele?
Baba... Biz Celal'le...
Evet.
Galiba olmayacak baba.
Ne? Ne olmayacak?
Yürütemiyoruz baba evliliğimiz.
Ne diyorsun sen?
Baba.
Yuva yıkmak bu kadar kolay mı be? İyi ulan. Olmuyor de, gitmiyor de, dön babanın evine gel. Oh ne ala.
Ama baba.
Aması maması yok. Çileden çıkartma beni. Seni şu sofraya oturttuğuma, eve aldığıma dua et. Ne bu be? İkide bir kirişi kırıyor, kendi kocandan kaçıyorsun ha?
Baba dövüyor beni.
Ne var bunda? Benim de elim kalkmıştır annene. 35 yıldır evliyiz. Ne olmuş?
Baba suratımdaki dayak izlerini de mi görmüyorsun? İçin acımıyor mu hiç?
Benim içim sen dul kalırsan acır. Kafasız. Kocası dövüyormuş. İyi yapıyor. Senin dilin olmuş papuç. Ne yapsın adam?
Yola girer bey. Şimdilik.
Kesme sesini. Senin yüzünden bu böyle. Senin yüzünden.
Baba hiç olmazsa.
Yeter artık be. Kes. Birkaç gün eğleş. Ama kocanın evine dön sonunda. Tamam mı? Her kavgada da soluğu burada alma.
Anlaşıldı mı?
Uyudun mu abla?
Yok Fatih, gelsene.
Bence çok iyi yaptın abla.
Bilmiyorum Fatih. Babamda bir gram yumuşama yok.
Olsun abla. Tam cahil bunlar. Düşünsene. Adam hala eti senin kemiği benim kafasında. Kan beynime sıçrıyor. O böyle saçma sapan bağırınca...
Sen bozma babamla aranı. Boş ver.
Olur mu hiç abla? Biz seni şamar olanı diye mi verdik o alçak herife? Nasıl döver seni? Nasıl vurur? Şu hale bak. Sen geleli kaç saat oldu? Vakit neredeyse gece yarısı. Adam hala aramadı bile.
Kendimi küçülmüş hissediyorum Fatih. Yenilmiş, atılmış hissediyorum. Çok ağır geliyor bu bana. Çok. Özellikle Burak'ın yanında yapıyor. Onun beni zavallı görmesini, bana değer vermemesini istiyor. Beni dövülecek, itilecek bir mahluk gibi görmesini istiyor.
Alçak herif.
Çok çaresizim kardeşim. Çok.
Halil Usta.
Heh. Celal, hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk baba.
Hayırdır? Niye buraya geldin? Eve gidip dinlenseydin. Akşama nasılsa görüşürdük.
Ağzımızın tadı mı kaldı canım?
Ne oldu oğlum ya?
Neşe canım. Hayır yani bir şey değil, insan içine çıkamaz oldu. Bu kadar da olmaz canım. Biz evde öksürsek bu dışarıda verem oluyor baba. Duymayan kalmadı vallahi. İkide bir evi terk etmeler, gelip palas pandıras baba evine sığınmalar. Olur mu canım?
Haklısın.
Hayır. Siz mi yüz veriyorsunuz da bu kadar fütursuz davranıyor anlamıyorum.
Hayır da...
Vallahi bilmem Halil Baba. Bu defa eve gidip öyle gönül almalara filan razı değilim, haberin olsun. Hiç uğraşamam. Gelirse aha kapı. Gelmezse... Gelmezse kendi bilir.
Cahide! Cahide neredesin?
Hayırdır inşallah. E buradayım Halil, gel.
Yarın sabahtan tezi yok, evine döneceksin.
Ama baba...
Aması maması yok. Döneceksin dedim, o kadar.
Niye gönderiyorsun bizi dedi. Sevmiyor musun?
Baba, Burak'ın sorusuna cevap vermedin.
Ne?
Niye yolluyorsun ablamı o manyak herife baba? Anlamıyor musun?
Ulan sen mi anlatacaksın bana ha?
Baba!
Hepiniz allame kesildiniz başıma be. Allame!
Yanlış yapıyorsun baba.
Yarın gidecek. Anladınız mı? Yarın gidecek!
Enişte, az konuşsak.
Konuş bakalım.
Biraz gel, yalnız konuşalım.
He, söyle bakalım.
Ablama yaptığın hareketleri beğenmiyorum.
He?
Şu sopa işi, kabak tadı vermeye başladı artık.
Ne diyorsun oğlum sen? Hani kardeş bile olsan karı koca arasına girilir mi hiç?
Bu durumda insan olan girer. Kaldı ki ben kardeşim, girerim.
Sana ne lan? Bütün sülaleye ayrı ayrı laf mı anlatacağım ben? Bas git hadi.
Hadi bana da vursana. Bir tek fiske vur hadi. Sırtlan herif. Gücün yettiğine mi? Vursana.
Hadi Fatih, bırakıver bizi.
Baba, yapma bunu.
Sus. Bu mesele kapanmıştır. Sen ne yapıyorsun öyle edepsiz herif?
Onlar gitmeyecek baba.
Ben şimdi senin...
Yapmayın ne olur yapmayın. Babacığım hoş geldin. Hoş geldin.
Ne oluyor burada?
Hiç baba. Bir şey olmuyor. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyur otur baba.
Ablamı evine yolluyor babam.
Fatih. Kes sesini.
Evine mi? İyi ya, evine gitmez mi insan? Ne var bunda?
Evet baba. Küçük bir tatsızlık olmuş. Neşe de soluğu burada almış hemen.
Tatsızlık mı?
Evet.
Vurmuş mu?
Ya ne?
Kızıma vurmuş mu dedim. Dayak var mı?
Evet ama...
O zaman geç otur kızım. Gitmiyorsun.
Ama baba.
Halil sus artık.
Ben çıkıyorum. İşe. İşe gidiyorum.
Eh bir çay olsa da torunlarımla beraber içsem.
Hemen, hemen baba, hemen hazır olur.
İyi yapmışsın Fatih oğlum. Babalar da her zaman hakikati göremiyorlar işte.
Ama Halil fena kafasına takacak bu meseleyi baba. Ben de ne yapacağımı şaşırdım kaldım.
Yapacak şey basit kızım. Münakaşa olur, söz söylenir. Bunlar evlilikte olur. Ama gelip de el kaldırırsa, üstelik bunu her Allah'ın günü yaparsa buna kocalık denmez. Zalimlik denir. Kimse çoluk çocuğunu bir mayası bozuğun elinde oyuncak olsun diye baş göz etmez evladım. Kimse. Bu çocuk bizim sırtımıza yük değil. Alnımıza leke değil. Allah beterinden saklasın. Bırakın aklı başına gelene kadar beklesin kerata.
Heh, Halil de geldi. Hoş geldin Halil.
Hoş bulduk. Bu işi doğru yapmadın baba. Tepemize çıkacak bunlar.
Serin ol Halil. Tependeki yeri bunlara ayırmadıysan ne işe yarar ki?
Baba bu evliliktir. Hem...
Evlilik mi? 50 sene evli kaldım ben. Senden mi öğreneceğim bunu? Sopa atmak evlilik değildir. Kadına el kaldırmak da erlik değildir. Ben sana...
Evet. Burada evet. Bir saniye. Seni istiyorlar kızım.
Alo? Evet benim. Ne?
Ne oldu kızım?
Evet, bana söyleyin.
Anne.
Dinliyorum. Evet. Tamam. Polis merkeziydi. Celal eniştem. Esrar içmiş galiba. Yani kendi kız kardeşini bıçaklamış. Ayten ablayı. Komadaymış. Celal eniştemi de tutuklamışlar.
Ben oynamaya gidiyorum.
Hadi bakalım.
Baba yanlış yaptım. Basiretsiz davrandım. Kusuruma bakma.
Üzülme, geldi geçti inşallah.
Neşe de olabilirdi o günkü kurban. Çok büyük badire atlattık baba.
Oğlum, İslamlıkta aile sağlam olacak. Gemici halatı kadar sağlam. Amenna. Ama Müslüman ana baba ne oğlunu köle ne kızını alayık yapacak. Herkesin unuttuğu mesele bu işte, bu.
Anladım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.